Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, nedir bu dosyalar? Bu dosyalar AK Parti dönemindeki yolsuzluk, usulsüzlük ve kamu zararlarıyla ilgili yaptığım suç duyuruları. Bu suç duyurularının sayısı 39 ve bu suç duyurularının parasal hacmi 600 milyar lira. Yani eski parayla 600 katrilyon lira. Şimdi 3 dakikanın içinde AK Parti dönemindeki bütün yolsuzlukları anlatmam imkansız olduğu için size birkaç örnek vereceğim. Devlet Demiryolları Ankara-İstanbul hattı rehabilitasyon işinde 15 yıldır bir türlü tamamlanamayan bir tünel var. Tünelin adı T26. Teftiş Kurulu raporuna göre sözleşme fiyatı 59 milyon dolar. Devlet Demiryolları'nın şirkete ödediği tutar 322 milyon dolar. Aradaki fark 262 milyon dolar. Güncel kurla yaklaşık 5 milyar lira. Eski parayla 5 katrilyon lira. 5 kilometrelik tünelin her bir kilometresinde 1 katrilyon yolsuzluk var. Peki bu devasa vurgunun içinde kimler var? Tabii ki Beşli Çete, tabii ki AK Partili bürokratlar var. Bir diğer örnek, bu da onlu çetenin işi. Sabiha Gökçen Havalimanı raylı sistemler bağlantı işi. Sayıştay'ın 2019-2020 yılları raporuna göre şirket 17 iş kalemine çok düşük fiyat veriyor ve ihaleyi kazanıyor. Ancak sıra bu iş kalemlerini yapmaya gelince iş kalemleri işin kapsamından çıkarılıyor, yeniden ihale ediliyor ancak pazarlık usulüyle adrese teslim şekilde yine aynı şirkete veriliyor ama bir farkla veriliyor. O ilk ihalede düşük fiyat verilen 17 iş kalemine bu kez fahiş yüksek fiyatlar veriliyor. Bakın mesela tek bir iş kaleminde Sayıştay raporuna göre sözleşme tutarı 102.600 lira, şirkete ödenen tutar 114 milyon 75 bin lira. Aradaki fark 1111 kat. Kamu zararı 113 milyon lira.
Toplam 17 iş kaleminde oluşan kamu zararı 600 milyon lira. Ayrıca şirkete 25 milyon avro da usulsüz avans veriliyor. Avanstan hiçbir şekilde faiz alınmayarak, yani %0 faizle para ancak 3,5 yıl sonra tahsil ediliyor. İşte size AK Parti dönemindeki sadece iki yolsuzluktan örnek. Sayın milletvekilleri, altını basarak söylüyorum. AK Parti tarihi aynı zamanda Türkiye'deki yolsuzlukların tarihidir. Saygılar sunuyorum.